Saygıdeğer arkadaşlar, altmış bir seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunu ele aldığımız eğitim serimizin dördüncü videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videoda ödeme emri konusunu inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda ödeme emri aşamasına kadar olan bölümleri birlikte değerlendirdik. Kamu alacağının tahsil usulü ile ilgili olarak mükelleflerimize yapılan kamu alacağının tahsili ile ilgili tebliğ sonrası vade tarihi kadar beklemek durumundayız. Eğer mükellefimiz söz konusu vade tarihinde borçlarını ödemezse bu durumda da altmış bir seksen üç sayılı kanuna göre de tahsil işlemine başlamak durumundayız. Burada son ödeme tarihinden ne kadar süre sonra ödemenin çekilmesi gerektiği hususunda kanunda bir süre öngörülmemektedir. Ancak tabii ki burada makul bir süre sonrasında mükellefin borcunu ödememesi durumunda artık altmış bir seksen üç sayılı kanundaki işlemlere başlamak durumundayız. Bu kanuna göre de ilk işlemimiz mükelleflerimize ödemenin gönderilmesi olacaktır. Ödeme emri kanunun elli beşinci maddesinde düzenlenmiştir. Yine kanun sekizinci maddesine göre de ödeme emirlerinin mutlaka vergi usul kanunda bulunan tebligat hükümlerine göre tebliğ edilmesi gerekmektedir. Burada sürelerin hesabında da yine vergi usulü kanunda belirtilen süreler uyulacaktır. Kanunumuz elli beşinci maddede aynı zamanda ödemenin bulunması gereken zorunlu unsurları da belirlemiştir. elli beşinci maddeye göre ödeme emrinde öncelikle borçlunun kimlik bilgileri ve borç bilgileri yer alacaktır. Tabii burada eğer söz konusu borçla ilgili gecikme faizi varsa bunun da ödeme emrinde yer alması gerekmektedir. Ödeme emrinde gecikme zammı bulunmaması gerekmemektedir. Çünkü gecikme zammı ödeme tarihinde ortaya çıkacağı için bunun sonradan hesaplanması mümkün olacaktır. Bu durumda ödeme emrinde mutlaka ayrıca gecikme zammı hesaplanacaktır şeklinde bir ibarenin bulunması faydalı olacaktır. Bu bilgilerin yanında ayrıca ödeme emrinde mutlaka on beş gün içerisinde söz konusu ödeme ile ilgili mükellefin işlem yapması gerekliliği de belirtilmek zorundadır. Özellikle on beş gün ifadesinin mutlaka metinde yer alması bir zorunluluktur. Aksi halde bunun mahkemelerce iptal edilmesi mümkün olabilecektir.
Bunların dışında ayrıca mükellefin mal bildiriminde bulunması gerektiği, mal bildiriminde bulunmazsa veyahut yanlış bildirimde bulunursa bu durumda da üç aya kadar hapsen tazyik ile cezalandırılacağı da belirtilmek zorundadır. Aynı zamanda altmış bir seksen üç sayılı kanunun yüz on dördüncü maddesinde bulunan mükellefiyetlerin de veyahut adres bilgilerinin ve diğer kimlik bilgilerinin de mutlaka idare bilmesi zorunludur. Bunların bildirmemesi halinde de yine aynı şekilde elli güne kadar adli para cezasının cezalandırılacağı hususunun da mutlaka metinde yer alması gerekmektedir. Ödeme emrinin kimin imzalayacağı noktasında herhangi bir açıklık bulunmamakla beraber bu yetkinin belediyeler için belediye başkanında olduğu düşünülebilir. Bu durumda da ödeme emirleri mahalli hizmetleri birimce düzenlendiğinde yetki devrinde mutlaka başkan tarafından ödeme emriyle yetki devrinde olması da faydalı olacaktır. Ödeme emri kendisine tebliğ edilen mükellef üç işlem yapabilir. Bunlardan ilki ödeme emrinde belirtilen borcu ödemesidir. İkincisi ise ödeme emrine itiraz usulüdür. Her ne kadar kanunda ödeme emrine itiraz vergi dairelerine yapılacak olsa da yirmi beş yetmiş altı sayılı kanun gereğince ödeme emrine yapılacak itirazların mutlaka vergi mahkemesi nezdinde yapılması zorunludur. Yani burada itiraz usulü dava şeklinde değiştirilmiştir. Mükellef bunların dışında mal bildiriminde bulunmak zorundadır. Yine aynı şekilde adresini, diğer mükellefiyetlerini de mutlaka idareye bildirmek durumundadır. Bahsettiğimiz gibi buradaki itiraz ancak dava açmak suretiyle yapılabilir. Burada ayrıca kanun dava açma konusunda da çeşitli sınırlamalar getirmiştir. Mükellef ödeme emrine dava açacaksa borcunun olmadığını veya borcunu kısmen ödediğini veyahut da bu borcun zaman aşımına uğradığını belirtmek durumundadır. Burada kanun ödeme emri belgesinin önemine vurgu yapmaktadır. Çünkü mükellef söz konusu itirazını ya borcunu ödediği veyahut kısmen ödediği veyahut da zaman aşımına uğradığı şeklinde bir defiyle yapmak zorundadır. Burada belirtilmesi gereken bir ikinci husus da ödeme emrine dava açılmasının ödeme emrinin yürütmesi durdurmadığı hususudur. Yani mükellef kendisine gönderilen ödeme emrine dava açsa dahi burada yürütme işlemleri devam edecektir. Ancak mahkeme bir yürütme durdurma kararı verirse bu durumda da idarenin yürütmeyi durdurması mümkün olacaktır. Ancak tabii ki ödeme emri sonrasında artık haciz işlemleri başlayacağından burada en azından mahkemenin sonuçlanmasını beklemek faydalı olabilir.
Kendisine ödeme emri gönderilen mükellef dava açmıyor veya borcunu ödemiyorsa mutlaka mal bildiriminde bulunması gerekmektedir. Burada mal bildiriminden kasıt borca yetecek kadar malların bildirilmesidir. Eğer mükellefin herhangi bir malı yoksa bu durumda da mutlaka geçim kaynaklarını da idare bildirmek durumundadır. Kanunumuz mal bildirimi bulunmaması veya mal bildirimi bulunduğu halde burada e, doğru bilgi verilmemesi durumunda üç aya kadar hapsen tazyik şeklinde bir ceza öngörmüştür. Bu cezanın uygulanabilmesi için icra mahkemeleri nezdinde idare tarafından girişim yapılması gerekmektedir. Bu cezanın özelliği hapis kararı çıksa dahi mükellef mal bildiriminde bulunduğu halde bu cezanın düşmesidir. Belediyeler mükellefin mal bildiriminde bulunmadığı durumlarda veyahut eksik bildirdiği durumlarda dava açıp mükellef için hapsen tazyik kararı alsalar dahi mükellef mal bildirimi bulunduğu halde bu cezanın düştüğü bilinmektedir. Dolayısıyla bu anlamıyla da mükellef hapsen tazyik kararı alınsa dahi son aşamada mal bildiriminde bulunup bu cezadan kurtulabilmektedir. Yine kanunumuza göre mükellef yüz on dördüncü maddede belirtilen hususları da idare bildirmek durumundadır. Bunlar iş yeri ve ikamet adresiyle beraber diğer mükellefiyet bilgileridir. Bu bilgilerin de idare bildirmemesi durumunda aynı şekilde elli güne kadar idare para cezası verilebilir. Tabii ki burada artık mükelleflerin adreslerini ve diğer kimlik bilgilerini dijital sistem üzerinden alabildiğimizde bu maddenin uygulaması artık geçerliliğini nispeten yitirmiş durumdadır. Çünkü bizler zaten idare olarak bu tip bilgilere artık rahatlıkla ulaşabilmekteyiz. Dolayısıyla uygulamada kanun maddesinin çok fazla uygulandığını görmüyoruz. Ayrıca kanunumuz ödeme emri belgelerine dava açılmasının önlenmesi ve mükelleflerin kamu borçlarını ödemesi açısından ödeme emri dava açması hususunda bir ceza yaptırım da öngörmüştür. Şayet mükellef ödeme emri dava açar ve bu davayı kaybederse bu durumda kendisine tebliğ edilen ambar alacağını yüzde on zamla ödemek durumundadır. Şöyle düşünelim. Mükellefimiz bir ödeme emri dava açtı ve bu davayı kaybetti. Bu durumda biz asıl borcun yanında yüzde on zamla ilgili olarak da mutlaka bu kişiye karşı işlem yapmak durumundayız. Biz bu işlemleri yine mükellefe ödeme emri göndererek başlamak durumundayız. Dolayısıyla mükellefin ödeme emrine dava açtığı ve kaybettiği durumlarda bu yüzde on zamla ilgili tahsil işlemlerine başlamamız gerekmektedir. Bu konu Sayıştay denetimlerinde de dikkate alınmaktadır. Bu nedenle arkadaşlarımızın bu hususa dikkat etmeleri gerekmektedir.
altmış bir seksen üç sayılı kanunun temel mantığı mükelleflere öncelikli olarak borçlarını ödemeleri için bir ihbarname veyahut başka bir evrak tebliğ edilmesi, bunun ödeme süresinin beklenilmesi, ödememesi durumunda da ödemeyle beraber cebri icra işlemine başlanılmasıdır. Ancak bazı durumlarda mükelleflere direkt olarak da ödeme emri gönderebilmektedir. Bunun ilk örneği az önce bahsettiğimiz mükellefin ödeme emri dava açtığı ve kaybettiği durumlarda yüzde on zammın tahsili için direkt ödeme emri gönderilmesidir. Ayrıca bunun dışında yine bu kanuna göre takip ettiğimiz amme alacaklarından eğer kişiler ödemezse bu durumda takibin devamı anlamında yapılan işlemler de direkt ödeme emri olarak yapılabilmektedir. Direkt ödeme emri gönderilmesi örneklerini şöylece sıralayabiliriz. Mirasçıların takibi halinde mirasçılara direkt ödeme emri gönderilmektedir. Yine şirketlerden tahsil edilmesi gereken amme alacaklarının şirketlerin mal varlıklarından tahsil edilmemesi durumunda bu şirketlerin kanun temsilcilerine veya ortaklarına takip yapılması gerekiyorsa bu durumda hem kanun temsilcilere hem de ortaklara direkt ödeme emri gönderilerek söz konusu tahsil işlemine başlanabilmektedir. Saygıdeğer arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İşlerinizde kolaylıklar dilerim.